Merhaba Leyuha kanalıma hoş geldiniz. Bugün aespa'dan Spicy adlı şarkı izleyeceğiz. Yani yeni kalktım biraz önce, kahvaltımı daha etmedim. Dedim bu M V'yi izlemeliyim. Öyle bir durum oldu. Dilerseniz geçelim hemen izleyelim. Daha fazla aespa hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Diğer böyle e, videolarını izlemiştik, track videolarına falan bakmıştık. Full halleri de çıkmış şarkıların. Yani çıkmış şarkıların zaten çıkacaktı. <laughs> Sanki böyle haberim yokmuş gibi, anladın mı? <laughs> Söylüyorum ya bir de. Dilerseniz geçelim bakalım. Okey. Hmm, bu şeyli M V'li böyle hani saniyede bin tane saniyede böyle bin tane böyle sahne göreceğimiz M V'lerden bir tanesi ve kızlar mükemmel gözüküyor. Bu saça bayıldım yani Karina'daki. Tam şey gibiler ya. Böyle American Girls, anladın mı? Hani üniversite, lise öğrencileri, lise öğrencileri gibi falan yani.
You want my A to the Z, but you won't. 어림없지 맞춰봐 sweet 또는 freak. What's hot underneath?
Vah.
I see. 망설이듯 간보는 너 기회는 없어.
Vah. Ah güzelliğe bak, oha.
No, you won't get it. Nah, nah, you won't get it.
Tamam.
깜빡
Baya samimi bu arada, beğendim. Şey, M V.
한순간 끌어당겨 you'll be mine. Mine. 살짝 다가와 can't cross my borderline. 널 따분하게 했던 every
Oha oğlum çok sahne var lan. Ne oluyor? Aha.
던져 뛰어들어봐 just right now.
Okay girls.
Cause I'm too spicy for your heart. Bring the fire alarm.
Oh.
파고들어 너. I'm too spicy.
Oh, şu uzatış çok fena değil mi burada? No.
Right now. Cause I'm too spicy for your heart.
Harbi böyle ya.
파고들어 너. I'm too spicy. 번지는 자극 바로 그 순간 또 다른 나를 발견해.
La.
I'm too spicy. Too, too, I'm too spicy. Don't stop, 겁내지 마. Hey, 맞춰봐.
Ey, ey.
I'm too spicy.
Ah.
Yeah, I'm too spicy.
O Taeyeon'a baya benziyor bu arada Winter ya. Saçlarını kısa kesmiş ya. Baya kısa zaten önceden de biraz daha kısaltmış gibi.
You know that I don't stop. You get it hey, next step myself. I'm too spicy.
Si.
Too, too, I'm too spicy. Tell me what you see when you look at me.
Tamam. Bir yorum yok şu an. <laughs>
ten out of ten, honestly. 기세가 다른 move, groove.
bir, bir daha dinlemem lazım.
But you keep wasting your time.
What?
You don't chase me.
Oha lan ne alaka? <laughs> What? Peki. Kamerayı ters olması garip hissettirdi.
Erase me, 멀리 달아나.
Ah çok güzelsiniz.
원래부터 bad, I'm so bad, honestly.
Hey.
So bad. 전부 가질래.
Giselle'le biraz bir şeyler değişmesi lazım gibi ya. Kalkülü falan biraz daha böyle ne bileyim. Kalkül mü yapmamaları gerekiyor bilmiyorum da. Aynı şey vermeye başladı. Vibe vermeye başladı. Ben biraz daha böyle e, nasıl desem profesyonel olarak hani bakmaya çalıştığım için hani buradan böyle yani sürekli gördüğüm için eğlence sektörü de olduğu için biraz farklı gerekiyor gibi hissettim ben. Aynı şey görmek adına yani. Okey. Aynı make-up da olmayabilir mesela. Hani daha farklı şekilde şeyler de görebiliriz yani. Wow. Ay yeah. No. Wow. Şaka gibi lan. See? Oha. İnsanların donması falan bayağı iyiydi bu arada. Çok iyi yapmışlar yani burayı. Wow. Wow. Ne oluyor oğlum? <laughs> Tam S M müziği bu arada. Wow. Wow, wow, wow. Wow, görünüşe bak. Woo! Ay. İyi. Burası son sahne galiba, final dans yeri gibi. Burası biraz sönük kalmış bence. Daha yani daha böyle patlamalı bir şey değil de hani biraz daha farklı bir şey bekleyebilirdik yani benim kendi adıma konuşacak olursam. Fazla sade geldi ya. Uuu. He. Si. Ya. Yani konseptleri yer herhalde bu şekilde olmuş sanırım. Yakalandıklarına göre. Arasında sahne geçiyor ki bir tane. Aynen.
I'm too spicy.
Spicy. Wow.
I'm too spicy for your heart.
Ya.
Yeah, I'm too spicy for your heart.
Ya. Oh. Wow.
Yeah, I'm too spicy for your heart.
Fena.
I'm too spicy, too, too, I'm too spicy for you.
Si. Hadi ya. Tamam eyvallah reis. Yani. İlk de beni yakalayamadı. Normal şu an hani nötrüm şarkıya karşı ama klip falan bayağı iyi olmuş ya. Bayağı uğraşmışlar belli yani. Ve dışarıda olması falan bayağı hoşuma gitti. Hani gündelik olması falan böyle insanların içinde olması. Çünkü aespa'nın şarkıları yani biraz daha e, biliyorsunuz fantastik mi diyeyim böyle kostümlü mostümlü böyle bayağı bir ya bu halden çok daha farklıydı zaten. Bunu herkes biliyor. O yüzden hoşuma gitti. Biraz daha böyle insanların içinde falan olmaları.
Ee, neyse, videonun sonu diyelim abi. Daha fazla aespa hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.